Dudak yarığı ameliyatı sonrası burun şeklini korumak için neler yapıyorsunuz?
Dudak yarığı ameliyatı sırasında mutlaka buruna dokunuyoruz. Burunda etkilenme varsa mutlaka dokunuyoruz. İçerideki eğikliğin ön kısmını, kıkırdak kısmını düzeltiyoruz, uç kısmını düzeltiyoruz. Kıkırdakları yapıştıkları yanlış yerlerden alıp doğru yerlere getiriyoruz. Dikişlerle bunu destekliyoruz. Fakat dikişler yeterli kalmadığı zaman ameliyattan hemen sonra silikondan yapılma tüpler yerleştiriyoruz. Bazen bunları bir hafta tutuyoruz. Bazense bir hafta sonra çıkarttıktan sonra artık Türkiye'ye gelmiş olan, bizim yerli üretimimiz olan burunluklar var. Burunluk diye bunları belki de adlandırıyoruz. Bunları yerleştiriyor ve kullanmaya başladık. Şekli korumak için, hava yolunu korumak için. İlk aldığımız sonuçlar çok da olumlu değil, dürüstçe söylemek lazım. Ama şu an için yararlanan bebeklerimiz de var. Bir süre bunu kullanmaya devam edeceğiz.